Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci sezona geçeceğiz. Tabii ki de ne olduğunu biliyorsunuz.
Kötü
Evet arkadaşlar, Enes sen neden uçuyorsun? Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ay ben düştüm yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Oynayacağız. Enes basılı tutabilirsin o zıplamayı. Ama Enes uçuyorsun. Tamam arkadaşlar, ikinci sezona başlayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu sefer kötü ruh da görünecek, böyle bir karakter yaptık arkadaşlar. Senin ismin ne zaman Alexa?
Değiştiriyorsun şimdi.
Ulan değiştir demiştim sana oyunu başlatmadan önce.
Atamdır değiştireyim.
Tamam arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Buraya taşındığımız iyi oldu.
Harbi.
Arkadaşlar aksaklığı oldu, özür dilerim. Başladık. Of ya. Nerede kaldı bu kötü? 2 saattir bekliyorum ya.
Geldim geldim.
Neredesin? Yukarıda mı?
Yukarı bak.
Gel hadi aşağı in. Evet.
Benim yüzümü ilk defa görüyorsun.
İlk defa değil. Zaten seninle konuştuk yüzünü görmek için. Artık yüzünü göstereceksin zaten.
Evet.
Artık yüzsüz bir adam değilsin. Artık yüzlü bir adamsın.
Lan benim be.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Neyse. Hadi gel evleri düzenleyelim. Şu ev benim olsun bu. Ha? Nerede? Nerede ışınladın?
Yapma lan.
Tamam bir daha yapmam ya. Ama doğru değil mi? O zamanlar yüzsüzsün yüzünü göstermediğin için.
Öyle demeyelim mi? Mal. İkimiz de aynı evde yaşayacağız. Tamam mı?
Hayır ya, ayrı evlerde yaşayalım.
Zaten bu şehri hemen ben kurdum.
Biliyorum. Bu ev benim.
Kim geldiyse.
Ben geldim.
Ben
Çatıdayım çatıda.
biliyorum.
Ben geldim o yüzden. Benim evim.
Şimdi aynı evde yaşasak olmuyor mu? Vatandaş toplamaya gidelim.
Hayır ya, aynı evde yaşamak istemiyorum.
Aynı evde yaşamayalım.
Zaten
Burayı şehir haline getirelim. Ve vatandaş bulup yani köylü bulup bu evlerin içerisini dolduralım.
aslında olur. O burası güzel bir ev galiba.
Ama bu evi koymayacağız zaten. Bu ev 3+1 olduğu için ikimiz belki yaşayabiliriz. Duruma göre.
3+1 4 odalı olmuyor mu? Bakayım. Burada tuvalet. Bu bir odalı. 3+1 bu. Ama büyük oldu ama. Ben buna fazladan oda ekledim. Neyse.
Tamam, hadi vatandaş bulmaya gidelim.
Arkadaşlarım da yani
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim birkaç tane arkadaşım var da onları çağırabilir miyim?
çağır.
Tamam. Ben arkadaşlarımı çağırıyorum.
Geliyor, geliyor.
Geliyorlar. Gelmek istemiyorlar ya. Neyse köylü falan buluruz. Tamam mı?
Bana bir şey oluyor.
Tabii.
Lan bana bir şey oluyor.
Dur daha. Aa!
Gel buraya.
Ne oluyor be?
Neredesin lan?
Hayır. Hayır.
Gel.
Aa, ne oldu buna yine?
Gel bakalım. Aa, aa.
Ha! Saklandım, saklandım, saklandım. Saklandım. Tamam, sessiz, sessiz, sessiz. Kaçmam gerekiyor, kaçmam gerekiyor. Beni burada bulamaz. Beni burada bulamaz. Şöyle saklanmalıyım.
Kaçamazsın benden.
Ben buraya ne? Aa!
Kaçma. Kaçma vururum.
Tamam, tamam. Sen de bana yaklaş. Yaklaşma. Öldürürüm yoksa seni. Aa, ne oluyor? Seni iyileştireceğim. Hiç merak etme. Ha? Ha! Seni kurtaracağım. Merak etme.
Hiç kurtaramazsın. Lan! Al sana.
Aa! Aa, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, hayır. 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 Neden ben uçuyorum? Kendimi kontrol edemiyorum. Neden ben yukarı çıkıyorum?
Ve elime düştün. Artık seni kontrol ediyorum.
Sen de kimsin? Yavaş yavaş yukarı çıkıyorum.
Ben kimim mi?
Aa!
Ben tabii ki de kimim söyleyeyim mi?
Ne kimsin?
Kötü ruhum. Seni şu an
Kötü ruh olduğunu biliyoruz da. Senin içinde kim girdi kötü ruhun içine?
ben kimim söyleyeyim mi? Benim ismim Şilnu.
Şinov, beni hatırlıyor musun? Eski dostumdu.
Hatırlıyorum. Ama sen bana çok kötü ihanetler yaptın.
Ama yapmamın sebebi sen sürekli bana işkence falan yapıyordun. Bu yüzden sana ihanet ettim.
Ben şu an onun içindeyim. Ve seni kontrol ettiriyorum ona. Al bakalım, hala kontrol ettiriyorum seni.
Nasıl yani?
Evet.
Kıpırdayamıyorum. Aa, ne yapıyorsun? Hayır. Bak deli deli hareket ettin mi? Vallahi seni döverim ha.
Sen şimdi öleceksin.
Hayır. Hayır, kontrolü geri yeniden almam gerekiyor. Hayır. Ha, son anda kontrolü elimden aldım. Ha. Ha.
Aa, aa. Gel.
Kurtulmam gerekiyor. Hangi evde olduğunu biliyorum senin.
Gel. Gel. Çabuk.
Neredesin?
Nul gel.
Ne oldu?
Senin ismin de Nul ya. Geri zekalı.
Tamam, neredesin? Hangi evdesin?
1 2 +1. Sonunda çıktım onun içinden.
Geldim.
İçinden çıktım son anda. Lan beni içine çekiyor. Hayır.
Kurtardım.
İçine çekiyor. Hayır. Gel. Gel. Hayır. Aa, aa.
Hayır. İç şunu. Hayır. Beni tutmam gerekiyor. Tuttum. Yukarı çıkaracağım.
Yine içine girdim. Al bakalım. Hop.
Ne yapıyorsun sen? Benle neden uğraşıyorsun?
Al bakalım. Aa, çıktım içinden. Çıktım içinden sonunda. Gel. Gel. Nuh gel.
Geliyorum.
Ah.
Benim oyunumu do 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 o o o o o o. Ha? Ne oluyor bana? Duramıyorum. Duramıyorum. Hiçbir yere basamıyorum. Hadi. Ah, çok korktum. Nereye geldim ben ya? Şimşek falan çarpıyor. Geri dönmem lazım. Buldum. Buldum. Tamam.
Yanına ışınlandım.
Ev burada, gel gel, ev buradayız. Gel. Sen neredesin?
Beni kendine ışın.
Tamam. Şehire gidip ışınlayacağım.
Dur ben kendim geliyorum.
Ha?
Gel ışınladım.
Gel. Aşağı in.
Tamam.
Şu tavuk ne alaka ya? Ne yapıyorsun?
Sizin.
Konuşuyor. Çıkın.
Çıktı mı?
Çıktı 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 çıktı.
Gel gel.
Saklanmamız lazım.
Gel.
Bir saat bir eve gel.
Tamam.
Aha. Çabuk gel, çabuk gel. Kırma. Neyse, ben illa girişten gitmeme gerek yok. Çıkıştan gireyim. Camı nereden kırdın?
Anacığım çok korkuyorum.
Camım var benim.
Tamam hadi evi düzeltmekle uğraşıyorsun hala. Sattım.
Neredesin?
Ha, çok korkunç.
Kas kas, bir kere daha kas. Gidiyorum kas.
Gel.
Kır şurayı, önü kas.
Kıramıyorum. Kıramıyorum sen olduğun için.
Al. Dur önünü kır.
Gel. Gel.
Meşale.
Odunun var mı? Şu koyu odunu.
Özel güçlerimi kullanacağım. Aa, her yere meşale gelsin.
Kendin koyuyorsun ya.
Zaten her yere derken bu benim özel gücüm ya. Direkt elime geliyor meşale.
Ha. Anne ben korkmaya başladım.
Yine ele geçiriyor. Hayır. Gel gel, kapat, üstü kapat. Üstü.
Benim biliyorum yok.
Var benim.
Kapat.
Çık çık.
Bir dakika. Kapat. Meşale koy.
Arkana meşale koyuyorum.
Tamam. Saklanmamız lazım.
Buraya bir tane biz yapmamız lazım. Ben artık bir bu sesten çıkayım, başka sese geçeyim.
Tamam.
Çünkü benim ses değiştirme gücüm var.
Zaten artık ben de böyle oldum ya. Deney yapa yapa.
Evet ya.
Artık ben de sesimi değiştirebiliyorum. Değiştireyim.
Ben sana kendi sesimi verebilirim.
Gerek yok.
Al.
Gerek yok. Ha, tamam böyle yaptım sesimi.
Tamam, iyi olur.
Hatta acaba seslerimizi değiştirsek onu kandırabilir miyiz? Ama karakter ama biz sen Ross'sun hala, ben de Lul'um. Değişik bir Ross. Katil Lul. Ne yapacağız?
Bir dakika. Buraya bir tane biz yapacağız. Hemen başlayalım.
Uçacaklar falan çarptırıyor. O benim arkadaşım biliyor muydun?
Of, ne yapacağız ya? Buraya kapalı demem.
Bakalım.
Lan neden koyuyorsun? Koyma. Şimdi koy. Ay.
Birazcık daha mı genişlet?
Acaba duvarları o katman kayası mı yapsaydık? Ha?
Yok.
Yerleri obsidyen yapalım. Ne yapıyorum ben? Ha. Şöyle.
Bunları koymayacağım.
Toprak. Şuradaki duvarı da. Aa. Ah, hasta olmuşum.
Oyunum dondu. Hareket edemiyorum. Edemiyorum. Ya. Of. Ya.
Düzelttim.
Ya. Of.
Özel ok. Ateş.
Evet. Oldu. Tamam.
Biraz daha atayım, ne olur ne olmaz.
Tamam. Şimdi burayı da açalım.
Orayı aç. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be?
Genişletiyorum. Ben genişletiyorum.
Ne var?
Öyle yapmayacağım.
Ben de şuraya bir şeyler koyayım. Ha, şunun arasında bir şey var. Şu taşların arasında. Kitap, şurada bir şey var. Taşların arasındaydı.
Nerede?
Çıkardım elimde.
Neredesin?
Baksana. Böyle bir kitap çıktı.
Ver bakayım okuyayım.
Bekle dur, ben okurum. Okuyorum.
Ne diyor?
Merhaba, ben Şinul. Hepiniz öleceksiniz. Ve seni, yani senden eski dostum. Katil ol. Sana işkence edeceğim. Ve en son öldüreceğim. Kötü ruh da ölecek. Ha ha ha.
Nasıl olabilir lan?
Bu nasıl bir şey? Nasıl olabilir?
Bunu deneyecektim. Orada bir şey daha vardı.
Ne?
Bak bu böyle bir şey.
Ne be? İsmine bakayım.
Uğursuz serüven anahtarı.
At bakayım onu bana.
Al. 64 tane.
Elime alınca lanet geliyordu bundan. Hatırladım şimdi. Bir tane Minecraft prosu söylemişti. Yak şunu. Çakmakla yak. Çabuk.
Hayır, bu bir şey yapabilir. Bu bizim işimize yarayabilir.
Bizi lanetliyor.
Ama bu ya önemli bir şeyin anahtarıysa? Bana bir şeyler oluyor.
Bırak çabuk, bırak onu. Bırak, geçiyor.
Bir şeyler oluyor.
Evet, geçti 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 geçti.
Tamam, çakmak alıyorum.
Gel gel çabuk gel.
Hemen hemen hızlı bir şekilde. Çakmak. Ha burada. Tamam, yakıyorum.
Bırak.
Yaktım.
İnşallah.
İnşallah yok olmuştur. Değil mi? İnşallah yok.
Tamam. Düzeldi düzeldi.
Tamam ya. Neredesin? Heh. Bu arada şu taşın arasında bir şey daha vardı.
Lan şimdi bir şeyine başlayacağım ha.
Bekle dur alıyorum. Oha! Eski eşyam! Eski eşyam çıktı! 1.20 sürümündeki en değerli eşyam, baksana. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, eskiden hep arkadaştık böyle. Aynı evlerde böyle evden eve geziyorduk böyle. Ev almaya çalışıyorduk.
Evet. Aynen.
Ama artık bir game mode. Yani yaratıcıdayız.
Bir dakika ben şuraya bir kere daha bakacağım. Belki bir şey vardı. Göz gezdiriyor.
Hay bir şeyine ben.
Bir iksir çıktı.
Hay iksirini seveyim.
Baksana.
Bakmak istemiyorum.
Bu iksir ne biliyor musun?
Bakmak istemiyorum.
Ben bunu içiyorum.
İçme bilmediysen hiçbir şey içme. İçme dedim sana.
Sen bunu biliyor musun ki?
Diyorum.
Ne?
Esrarengiz. Ananı söyleyemedim ya. <laughs> Arkadaş. Esrarengiz. <laughs>
Esra Cengiz. <laughs> Esra Cengiz olacaktı o.
Ne nasıl?
Esra Cengiz.
Esrarengiz.
<laughs> Esra Cengiz.
Esrarengiz.
Evet.
Esrarengiz. <laughs>
Tamam Enes, bir daha yaparsam videoyu kapat.
Esrarengiz.
Esrarengiz bir şey. İçecek mi? Ne?
Ben bunu içiyorum.
İçme.
Bu arada bana bir şey oluyor.
Dur tüküreyim geçer ya. Hayırdır oğlum sana? No. Heh. Dur. Peki arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Durdurmana gerek yok.
Ne oldu?
Şu an videoyu yani arsaklık falan olmadı arkadaşlar ama ben bir şey söylemek isterim. Orada 2 saattir esrarengiz söyleyemedim. <laughs> Acayip komik.
Ezra Cengiz.
Esrarengiz. <laughs> Esrarengiz. Esrarengiz.
Evet.
Yok Esra Cengiz abi. Esra ile Cengiz. <laughs> Ama başlama ben çıkacağım şimdi. Arkadaşlar bu arada serimiz güzel oluyor mu? İkinci sezonunu çekiyor.
Yorumlara yazın.
Yorumlar açık mıdır onu bilmem.
Açık açık.
Bu arada ikinci sezonunu böyle ara sıra böyle bir ay falan geçince belki bölümleri gelebilir. Çünkü Ege'ler bize ne yapıyor? Yani kısa şeyde geliyor yani. Bu bir hafta kalacaklar. Dün geldiler.
Bir hadi atarız bundan. Bir hafta boyunca.
Bir hafta kalacaklar. Bir haftada atarız birkaç tane. Birkaç tane değil de yani bir 10 tane tutar yani. Ege evine gittiğinde evleri Değirmenköy'de beni yani yorumlara yazın. Ya beni arasın öyle çekelim videoyu ya da çekmeyin.
İnternet yok. Orada internet yok.
Doğru.
Bir de aynı internete bağlı olmamız gerekiyor.
Doğru. Neyse bir şey olmaz.
Bende gerçek Minecraft var ama sende yok.
Doğru biraz.
APK yükleyelim diyeceğim, izin vermiyorlar.
Ablamın tabletine yükler.
İzin veriyor mu?
Evet.
Ha, ama ona böyle şeyler yapmak zor. Ben bununla oynamaya devam ederim. Ama reklam çıkıyor. Arkadaşlar zaten reklam çıkacağı zaman hemen videoyu durduruyorum. O Minecraft resmi çıktığı zaman çıkıyor reklam.
Yani videomuzun sonuna gelelim mi?
Hayır, biraz daha devam edelim.
Size söyleyeceğim. Sizce 3. sezonu gelsin mi?
Ben diyorum, ben de gelsin.
Bence de. Biz bu 5. Sezona kadar çekelim.
Ben 200. sezona kadar gittim.
Yok
Lan.
ederdim de.
Evet arkadaşlar, biz az önce Minecraft resmi çıktı. Şimdi yeniden reklam çıkacak, bakın. Ya sürekli bu reklam çıkıyor. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayalım. Aa, ben o iksiri içtim ama bir şey oluyor bana.
Oğlum ben...
Pum pum pum. Kendimi kontrol edemiyor.
Düzeldin mi lan? Adamı direkt öldürmüşüm ben. Konuşsana oğlum. Sana. Konuşsana. Ben şunun dilini konuşayım. Bu ya. Bunun eskiden bir dili vardı. Kendi kendine konuştu. Acaba ona mı döndü? Hayır dönmesin. Bu konuşmaya çalışıyor. Hadi
Arkadaşlar
çok kötü bir şey olmuş. Diyor ki bana, siz anlamıyorsunuz onun dilinden ama diyor ki onu birisi şey yapmış, içine girmiş. Yoksa kötü ruh mu? Ya kötü ruh benim de, pardon. İsmi neydi? Heh, hatırladım. Ama ismini söylemeyeceğim. Sonradan söylerim. Baksana deli gibi hareketler yapıyor. Şinnur. Heh, hatırladım, Şinnur, evet. Şinnur içine girmiş söyledi bana. Hadi
Arkadaşlar
ne söylüyor söyleyeyim mi? Şu an o She Sonic konuştu. Dedi ki onu arkadaşlar dedi ki ben Şinnur'um dedi.
Ne?
Onun içine girdim, seni öldüreceğim öyle dedi. Arkadaşlar en iyi dostum. En iyi dostumsun bak. En iyi dostumsun. Ölemezsin. Ölemezsin.
Ne oluyor lan? Oğlum.